İran bölgede garip şeyler yapıyor, İran'ın Pakistan'a saldırması A B D'nin işine yarar. A B D, bölgeye hava savunma sistemi getirecek. Bizim de jetlerimizi tehdit edecek sistemler olacak. Bölgede kukla devlet oluşturmak için atılacak adımlardan biri budur. İran'ın hamleleri, bölgede kaosu isteyenleri mutlu eder. İran'ın Türkiye, Suriye, Irak ve Pakistan'la iletişim kurması gerekmektedir. K K T C ve Doğu Akdeniz üçüncü Dünya Savaşı'nın B A Ş L A N G I C I D I R üçüncü Dünya Savaşı'nın içinde olduğumuzu düşünüyorum. üçüncü Dünya Savaşı'nın bölgemizdeki en önemli merkezi Doğu Akdeniz'dir. üçüncü Dünya Savaşı Doğu Akdeniz mücadelesidir. K K T C ve Doğu Akdeniz üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcıdır. Rumlar savaş ilanı haline gelen uygulamaları adım adım yapıyorlar. Doğu Akdeniz'in kontrolü için Türkiye K K T C'de üç yeni radar ve gemi trafik hizmetleri sistemi kuruyor. Bu deniz üssüyle bağlantılı olabilir. Türkiye Kıbrıs Türk'ünü asla yalnız bırakmayacaktır. Sözlerini kullandı. Rumlardan savaş hazırlığı. İçişleri Bakanı duyurdu. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi İçişleri Bakanı Konstantinos Ioannou, ülke nüfusunun yüzde yetmişini alacak kapasitede sığınaklar oluşturmayı hedeflediklerini belirtti. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, bölgedeki sığınak sayısını artırma kararı aldı. Rum kesiminden yayın yapan Simerini gazetesinin haberine göre bölge genelinde halen iki bin iki yüz adet sığınak bulunuyor. Habere göre İçişleri Bakanı Konstantinos Ioannou, nüfusun yüzde otuzuna hizmet veren sığınakların nüfusun yüzde yetmişine hizmet verecek şekilde artıtılacağını söyledi. Yeşil Hat'a yakın olacak yeni inşa edilecek sığınakların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile G K R Y arasındaki sınırı çizen Yeşil Hat'a yakın bölgelere yakın olmasına, olası bir savaşta hedef olabilecek kritik altyapı tesislerine ve kırsal kesime öncelik verileceğini belirten Ioannou, bakanlığın, kiliselerin ve devlet dairelerinin bodrum katlarının korunma bölgesi olarak belirlenebilmesi için çalışma başlattığını duyurdu. Nüfusu bir milyona yaklaşan Rum kesimi son yıllarda büyük paralar harcayarak silahlanıyor.